Hepinize merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün bir yılan oyunu gördüm, onu oynayacağız. Bir de hastayım, hasta hasta. Boğazım bir şekilde böyle karıncalanmış mı diyeyim, nasıl diyeyim. İşte boğazım bir şekilde ağrıyor, bir şekilde oturmuşum. Ben yine de video çekiyorum yani. Ee, bu like istediğim ikinci videom olabilir. Bir like'a tıklayın yani be. Hastayım zaten. Bir like'a basın en baştan. Ya da bir izleyin, <laughs> beğenirseniz like'a basarsınız. Neyse, saçımı da kesmişim, biraz geç oldu ama. Bakın bakalım neye benzemiş tipim. Ee, ya da yazmayın çünkü kırılırım. Söylemeyin. Neyse ee, bakalım bakalım bakalım. Yavaş yavaş yılanımızı büyüteceğiz. Abi burası Şampiyonlar Ligi be. Hepsi büyük ama ya. Hepsi büyük, hepsi. Yani bize şöyle bir Bundesliga. Oy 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 bak bak bak. E abi ama siz böyle yam yam gibi takılırsanız biz anlaşamayacağız. Bak çok ciddi ve samimi söylüyorum bunu, biz anlaşamayacağız. Siz böyle yam yam gibi her yemeğe her yeme atlarsanız ben en baştan söyleyeyim, biz hiç anlaşamayacak gibi duruyoruz. O arı da öldü, bu arıyı da alalım dedim de lan oğlum biz nereye, kurtlar sofrasına mı düştük, ne yaptık be? Bak bak bak, o da o küçük şeyiyle ben al- lan Avustralyalı benim yemememi aldı. O adam benim hakkımdı bak, beni düşürecekti, ben onu düşürdüm, alamadım. E, Amerikalıların da şimdi bir yerleri kalkmış, affedersiniz de yani. Kardeşim sen kim, ben almak kim? Kendimi iki topladım diye geldi lan Avustralyalı. Yine Avustralyalı aldı ya. E bak şimdi Avustralyalı, ben senin anneni yani şimdi e, böyle şeyler söylemeyelim, neyse düzelelim böyle, bu kadar da ileriye gitmeyelim, vazgeçelim böyle şeylerden. Ama yapma be Avustralyalı. Yani bak bizim tüm yemeğimizi sen yedin bitirdin. Eşek kadar bak bak bak, gördün mü bak. Bak bunu da aldırmadı. Bunu da aldırmadılar yamyam oğlu yamyamlar. İyice deli oldum ben bu oyunda. Bu ne lan? Önüne gelen hemen yani yem olsun yeter, hemen atlıyor. Bedava mezar görseniz gireceksiniz. Şöyle şöyle yavaş yavaş şu yemleri alalım. Biz de buradan büyütmeye bakalım. Ne yapalım? Yapacak bir şey. Bak bak bak, bu da beni düşürmeye çalışıyor. Lan oğlum ne kadar boyunla ayıp lan sana. Bak bak. Ya oğlum siz ne kadar... Bak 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 bak, beni düşürmeye çalıştı ciddi ciddi. Ama düşüremedi işte. iki bin sekiz yüz dört bin puan kaldı sıralamaya girmemize. Bak görüyor musun ne kadar uyanıklar. Siyahlı hemen nasıl kendini şey yaptı. Bak bir dakika, bunun etrafını ben saracağım saracağım saracağım. Sardım. Aldım, evet. Bu kadar basit. Bunu aldım. Bunu aldım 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 aldım. Oy! üç bin üç yüz oldum lan. Ne kadar yararı dokundu onun bana. dört bin yaptı benim. iki bin sekiz yüz kaldı sıralamaya. Quaresma'yı da alsam var ya, net yani sıralamaya otururuz da. Alamam onu, çok zor.
Quaresma abi kafanı duvara muvara vur, Allah rızası için seni de alayım. Bu, bu birisini yuvarlak içine almış ya. Oğlum bu kaçıncı? Bu siyahlı olan. Bak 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 Quaresma'ya bak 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 bak. Ben ona diyorum gel ben seni öldüreyim, adam gelmiş beni içine almaya çalışıyor ya. Ya hıyar oğlu hıyar lan, vazgeç bu sevdadan oğlum. Sen sen gittiğin yerde benim ee, sen döndüğün ayakkabıyla benim, neyse vazgeçtim amına, söylemeyeceğim. Ee, şimdi bak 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 böyle böyle toplayacağız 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 toplayacağız. Kaç olduk? dört bin üç yüz. dört bin üç yüz. Bak böyle kendimi birbirine topladım ya. Şimdi bir tane e, akıllı niye annesi ondan bir tane daha dünyaya getirmemiş? Bunu da soruyoruz tabii ki de. Gelecek. Beni böyle içine almaya çalışacak. Yuvarlak yapmaya çalışacak. Bu mavili de hafiften sanki bana doğru yürüyor da kaçalım. Bu küçükler var ya, bu küçükler kaçın bunlar. Bak Pelin, bak bela olacak başıma Pelin. Pelin durur musun yavrum? Pelin yapma yavrum. Pelincim dur bak. Ne kadar yani affedersin de bir şey kadar boyun var. Yapma bak, yazık olur sonra. Dur. Benim gibi bir büyük yılana dur dur. Şöyle alacağız. Aç gözlük yapmayalım. Yavaş yavaş lan lan. Ya abi çok çok değişik düştük ya orada. Hep o Pelin yüzünden, orospu Pelin. Hep onun yüzünden oldu ya. Bu ne lan? Kızın kullanıcı adına bak. Cidden de orospuymuşsun ama Hilal. Adının hakkını veriyorsun. Şimdi şöyle yavaş yavaş toplayalım. Oo, burada birileri ölmüş. Şunu ala... Hala alalım demeden aldı lan. Lan ben nasıl böyle bir yamyam sofrasına düştüm? Anlamıyorum kardeşim ya. Dur bunu alayım bari dur. Abi yok yok yok. Cidden burası hiç. Yani ne bileyim. Hepsi böyle sanki yıllarca aç kalmış sonra birden çıkarılmış koyun davarlar gibi anasını satayım. Beleş ciddiyim yani, beleş mezar görseler direkt atlayacaklar. Şimdi öldürün beni, şimdi kafama sıkın falan diye. Bak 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 bu var ya, bu, bu paşadan uzak durun. Küçük küçük milleti içine alıp hemen yiyip kendini büyütme peşinde. Lan var ya sen, sen hiç az değilsin. Ama çok büyümüş lan bu, dört bin beş bin var mı acaba? altı bin civarıdır büyük ihtimalle. Adı yok ama buralarda. Bak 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 bu her an bizi alabilir mi? Kuyruğuna doğru gidelim. Bizi içine alamasın da bakalım kimi almış.
Bakalım kim almış. Yine bir enayi tutmuş bence burada. Tutmuş mu? Hayır, tutamamış. E bu nereye gidiyor? Evet, başı burada. Başını gördük paşanın. Paşa gel. Gel küçük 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 paşa. Oğlum gel. Paşa. Paşa gel oğlum. Paşa kaçma ama. Kaçma yavrum. Dur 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 son anda. Şöyle buradan sıyrıldık da. Ne yapacağız be? Abicim. Dur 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 dur. Böyle yavaş yavaş büyüme. Hilal dur Hilal. Hilal seni amına koyayım. Lan sen nasıl bir orospusun? İki oyundur senin yüzünden biz böyle ol gittik ya. O Hilal var ya Hilal. Allah'ından bul. Eskort karı. Şöyle yavaş yavaş toplayalım. Bak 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 bak. O da beni düş düşürdü de amına koyayım. Cidden burası olmayacak gibi. Bu ne ya? Bu ne ya? Az bir şey büyüyoruz yine geliyorlar. Az bir şey büyüyoruz yine geliyorlar. Ben anlamıyorum kardeşim ya. Dur şöyle şu küçük şeylerden biraz büyüteyim kendimi, sonrasına bakarız. Bu küçük piçler var ya, küçük piçler zaten bizim başımızı hep onlar yakıyor. Küçücükler gelip ekmeğimizle oynuyorlar ya. Tamam, yüz olduk. yüze çıktık da. Bir dakika şunu alayım. Lan ya ben kovaladıkça kaçıyor. Bu ne ya? Adamlar kovalayınca hemen ağzına giriyor. Ben kovaladıkça kaçıyor ya. Şu rengarenk olan var ya, şunu bir alsak of. Ama bunu da alamayız ki, baksana. Sadece kuyruğunun kalınlığı benle eşdeğer anasını satayım. Bak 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 bak. Sen beni mi alacaksın? Beni mi alacaksın? He? Sen beni mi alacaksın? Beni mi alacaksın? Gel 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 bakalım. Lan aldılar. Vallahi aldılar, billahi aldılar. Aa. Yemim ortadan bölündü. Lan. E ben buna sövmeyeyim de kime söveyim şimdi? E ben buna sövmeyeyim de kime söveyim? Ya büsbüyük yemim gitti ya. O yem benim hakkımdı ya. Abi yapma, dur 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 şöyle gel. Zaten buradaki sıralamaya giremeyiz anasını satayım. İlk bir hayal falan ettik de bu saatten sonra çok zor gibi lan, hastayım, gözlerim niye yeşeriyor ya benim.
Şöyle kendi etrafımda döneyim bakalım ne kadar büyüteceğiz bu yılanı. Yavaş yavaş büyüyoruz zaten. beş yüz altmış olduk. Dur şu morluyu alırsam var ya, bu morlu bana bir gel benim etrafımı sarmaya çalış morlu. Gelmedi. Uyanık değil anasını satayım. Ben birisini öyle görsem kendini toplasa var ya direkt sararım etrafını onun. Bak buna bak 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 küçücük bak. E seni ben alırım ki her türlü. Aldım da evet. Ha ha ha. Sen başkasını aldıysan ben de seni alacağım. Yani kural bu. Büyük balık küçük balık devri başladı. Küçük balık büyük balığı yemezse büyük balık küçük balığı yermiş. Evet. Şimdi yedi yüz yetmiş oldu. Ee, hadi be. Abi bizim yani böyle yaparak da biz pek bir boka yani ulaşamayacak gibiyiz de yine de hadi bakalım. Bine çıkabilecek miyiz böyle kenarlardan toplayarak? Ama böyle de çok zaman alıyor, zor ve yanmamalısın. Böyle yamyam küçük orospu evlatlarının olduğu yerde de yanmamak çok zor yani. Baksana bunlara, gelip direkt bir anda önüne atlıyor yani. Öyle bak. Şimdi bak buraya almak isteyeceğim ben. Dur şöyle alayım. Bak gördün mü? Aldım. Evet. Bin oldum evet. Kimse bir zorluk da çıkarmadı. Ne hayret yani, nasıl ben bin oldum burada? Dur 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 dur. Şöyle şuradan sıyrılırsam. Dur dur. Ama kendim istedim anasını satayım ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.